Merhaba arkadaşlar. İki gün sonra birazcık geç saatte size bugün tekrar bir video çekeyim dedim. Daha evvel fırsatım olmadı. Bahçeyle yoğun uğraşıyorum bu ara. Şuradaki tanklardan bahsetmiştim en son. Hatta ortada favori türümü de size göstermiştim zaten. Schilleritaenia fasciata Clearwater Creek. Bu tankta başka neler var? Aa, Glossolepis incisus var, bir çift kaldı. Onlardan iki, üç, üç çift getirmiştim. Maalesef sadece bir erkek bir dişi kaldı şu anda. Ama yavruları var bayağı bir sayıda. Onlar büyümekte. Bakalım onların içinden ne güzeller çıkacak sonra. Aa, burada başka ne var? Melanotaenia splendida splendida Mount Poverty diye geçen bir balık. Kırmızı kuyruklu. Bunların öteki, öteki gökkuşaklarından kıyasladığımdaki en büyük fark bütün pullarının çok güzel yansıması olduğu. Yani bu her gökkuşağında bunlar hepsi birazcık daha mat duruyor. Ama bu Splendida Splendida'lar gerçekten böyle metalik rengiymiş gibi yansıyor renkleri. Bilhassa tam keyifli coştukları zaman çok çok güzel oluyor seyretmesi. Şimdi bu saatte birazcık geç oldu. Saat şu anda on buçuk akşam. Ee, tabii yavaş yavaş uyku moduna da giriyorlar bunlar. Ben normalde on on bir arası ışıkları söndürüyorum hobi odamda ve o günlük artık yeter diyorum balıklarla uğraştım. Şimdi bugün en son size bir video çekeyim. Ee, serimizi devam ettirelim yoksa hepsini çok uzun sürecek diye şey yapıyorum. Şu da yabani bir tür. Bunlar F bir. En azından şu büyük olan F bir. Galiba o küçük olan onun yavrularından birisiydi. Tam aklımda kaldığına göre. Maalesef hiç dişim kalmadı e, bu türden. Bunun adı da Melanotaenia spetz. Yani tam araştırması yapılmadı daha. E, Kali Semen diye geçiyor. E, birazcık farklı bir kafa yapısına sahip olan bir balık. Ama renkleri şey de olsa, ne bileyim, birazcık basık da kalsa öyle diyeyim. Coştuğu zaman gerçekten yeşilli mavili çok güzel yansımaları gösteren çok güzel bir balık bu da. Bunun içine başka ne kaldı? Başka da bir şey yok. Yine bolca kriptokorinler var içinde. İşte bir tane büyük mangrove kökü var. Anubiaslar var.
Filtrasyonumu hep soranlar çok oluyor ama birkaç daha belki videolarda da değindim. Benim hepsini büyük bir hava pompasıyla çalıştırdığım için böyle sump sistemi gibi, açık sump sistemi diyeyim ben bunu. Ee, direkt sünger akvaryuma bakıyor. Burada bunlarda, bu büyüklerde, şunun yanından göstereyim daha iyi gözükür. Bu büyüklerde böyle iki sıra sünger koydum. O şekilde e, öndeki camını kestirip yapıştır, yapıştırmıştım e, tankları yaptırırken. <laughs> Zor kelime oldu. E, şurada bir deliği var o camın. Oradan da e, hava asansörünün ucu akvaryuma doğru bakıyor. O zaten şuradan hava basılıp da hava yukarı çıkarken suyu da yanında götürdüğü için, onun için zaten adı da hava asansörü. E, o şekilde bu son bölümdeki suyu dışarıya atıyor. Burada o zaman su basıncı tabii ki azalınca süngerlerin içinden akvaryumdan doğru su geçip hem filtrelenmiş oluyor hem buradan tekrar tanka dönüyor. Yani benim filtre sistemleri böyle. Ee, çoğu sump sistemleri akvaryum altında veya yanda olursa da bu cam genelde komple kapalı oluyor. İçinde bölmeler oluyor. Ee, öyle de yapılabilir tabii ki ama bu şekilde hem daha az yer kaplıyor, hem aynı şekilde çalışıyor ee, ve daha ucuz bir variyete, yani sadece şu öndeki gördüğünüz e, küçük camı kestirip yapıştırıyorsunuz. Bir de bir deliği olması lazım asansörü takabilmek için. Hepsi o kadar. Yani bu şekilde bir daha o konuya da değinmiş olayım. Çünkü birkaç arkadaş sordu, abi filtrelerin nasıl çalışıyor falan diye. Yani benim hep akvaryumlarda, burada da süngeri görüyorsunuz. Şu karşıdakilerden da hep süngerler gözüküyor. Hepsini ben o şekilde yaptım. Hops, kafanızı dön, başınızı <laughs> döndürmeyeyim. Şurada büyük bir tane motorla ee, hava boru sistemi böyle tavanda döşeli. Oradan şu tarafta göstereyim. Böyle hava hortumlarının delik açtım. Oradan tanklara doğru geçiyor. Küçük çeşmelerle regüle yapılıyor. Ne kadar hava bassın diye. Şöyle üçlü dağıtım çeşmesi var mesela şurada hava için. Bu şekilde çalıştırıyorum hepsini. Hem ekonomik oluyor <clears throat> hem bir tane e, teknik alete bağlı kalıyorsunuz. Aynı pompanın birazcık daha güçlüsü yedek olarak duruyor. Ee, yani daha sağlıklı. Şimdi bunun bozulduğunu düşün, bir şey, bir şey olduğunu düşün. O zaman bütün tanklarım havasız ve filtrasyonsuz kalacak. Onun için bir tane ikinci motor yedekte bulundurmak her zaman faydalı böyle bir oda çalıştırıyorsanız. Evet. Bu tanka da devam edelim. Buradayken hazır. Burada da üç dört tür e, beraber yaşıyor.
Bir kere şu büyük iri olanlar mavi renkli genelde. Um, Melanotaenia trifasciata Kato River bunlar. Daha evvel hatır, seriyi seyredenler hatırlıyordur. Bu büyük tanktaki akvaryumda da vardı bir Melanotaenia trifasciata. Onlar Coin River. Onlar birazcık daha kırmızı kuyruklarında. Şurada var bir tane şu giden kaçan. O Coin River. Birazcık daha kızıl. Katolar biraz daha mavi. Yani Trifasciata ailesi de baya geniş. Bir sürü Avustralya'daki çaylarda yaşay- yaşayan bir tür ama her çayda yine bunlar da farklı bir varyete, farklı bir renk ortaya çıkarmışlar. Dişileri çok çok birbirine benziyor. Onlar çok fazla renk göstermediği için ama erkeklerden çok erkekler çok iyi ayırt ediliyor zaten. Oradan geliyor ayrımı da. Onun için hem üretirken hem sonra bakarken eğer böyle çeşitli trifasciatalar besleyip üretmek istiyorsanız mutlaka ayrı tanklarda tutmanız lazım. Yoksa bir kere karıştı mı yani kolay kolay bir daha ayıklanmaz. En azından bu iki tür arasında mesela öyle. Bende bir trifasciata daha var. İlk videolarımda çekmiştim. Goyda River. Ee, onun dişileri birazcık daha renkli, birazcık daha çizgileri farklı. O birazcık daha iyi ayırt edilebiliyor ötekilerle. Burada başka kim var? Hmm, Melanotaenia sexlineata tabubil. O kırmızı dudaklı, rujlu dudaklı balığım var. Ama dediğim gibi şimdi hakikaten geç saat oldu ve hiçbiri maalesef renk göstermiyor. Birazcık pişman olmaya başladım bu videoyu şimdi başladığım ama neyse bir devam edelim. Sonra yine yine çekerim nasılsa. Burada birkaç tane de Melanotaenia zuniagus var. Bu birazcık daha küçük bir Melanotaenia türü. Ee, güzel mavi, koyu maviye doğru e, renk veriyor coştuğu zaman. Hoş bir türdür. Bir de benim şahsen çok sevdiğim e, Melanotaenia australis e, Apakatarin rivalarım var burada. Büyükler yalnız yaşlılıktan mı burada farklı bir strese mi girdiler bilmiyorum. Bunlar böyle böyle yaralar göstermeye başladı. Bu gökkuşaklarında maalesef bazen oluyor. Birazcık strese bağlı. Burada onları çok stres yapacak bir şey olmadığını düşünsem de onun ihtiyarlar, yani yaşlı olan grup, onlar birazcık kötü oldu. İçinde gençler var mesela. Gösterebileceğim şu hayvan tam ortadaki şinlik.
Bundan daha geçenlerde ayrı bir tankta e, onu üretime almıştım dişilerle beraber. Hatta birkaç güzel fotoğraf da çektim. Oradaki renginden şimdiki rengini kıyaslayınca evet, akşamları artık uyumu, uyku modu, bu pijamalarını giymiş vaziyette bunlar. Burada ne var? Um, ne deniyordu? Dev Vallisneria. Ondan var bir tane dikili. Büyük bir yoğurt kabında. Ondan sonra birkaç tane kriptokorin var. Küçüklerde dikili ama burada da sakal yosunu yoğun oldu. Ve yoğun bir şekilde e, bu bakayım nerede gösterebileceğim en güzel. Şurada yanda herhalde. Benim tahminim Yeni Gine'den gelen bir e, salyangoz türü bu. Ama çok aşırı üredi. Bütün tankı kapladı. Ara ara hatta birazcık da azalttım halde. Bayağı yoğun şu anda. Filtre süngerinde de görüyorsunuz. Evet, bu tank da böyle. Gelelim en soldaki tanka. Buraya şimdi az evvel birazcık ilaç koydum. Um, metilin yeşili içeren bir ilaç. Exit ismi. Bir de Eşa iki bin diye bir ilaç. Bunlar ikisi de Eşa firmanın ürünü. Böyle çok emin olmadığım zaman ikisini kombine kullanabiliyorsunuz sıkıntısız bir durumda. Onu kullandım. Hepsi çok iyi gözüküyor. Sadece Chilatherina axelrodi'ler, şu yoğun küçük olanlar içeride. Bunlar birazcık keyifleri birkaç gündür kaçık. Şöyle gösterebileceğim mi? Şunda birazcık belli. Zayıflamaya başladı. Böyle dengesiz bir yüzme hareketi gösteriyor. Veyahut onun arkasındakine bakın. O da birazcık böyle sakin bir durumda. Yani çok tam ne olduğu belli olmayan bir keyif kaçması var burada. O zaman böyle kombinasyon olarak bir ilaç kullanıyorum. Bu ilaçlar maalesef ikisi de Türkiye'de bildiğim kadarıyla yok. Ben bunları yurt dışına Almanya'dan getiriyorum gittiğimde. Ee, otuz yıldır kullandığım ilaçlar. Onun için memnun olduğum için onları kullanmayı tercih ediyorum. Hani hiçbir imkanım olmasa tabii ki buradaki ilaçları da e, kullanmak durumunda kalacağım. Evet, burada başka ne var? Yine Syneagus'lardan var. Melanotaenia Syneagus, demin gösterdiğim balık e, yandaki tankta. Burada daha büyük bir grup var. Mesela onlar hiçbir belirti göstermiyorlar. Yani bu keyif kaçması küçüklerde var ama o küçüklerdeki türde var, öyle diyeyim. Chilatherina axelrodi bunlar, o küçükler.
Onlar birazcık gösterdi bunu. Ama büyüklerde, Synergus'larda, bakın hemen bir de şunu söyleyeyim. Synergus'ların bitmiş boyu bu kadar. Yani esasında iri gökkuşakların küçük bir cinsi. yedi sekiz santimde bitiyor olay. Yani çok büyük olmayan tanklar için de güzel bir balık. Burada birazcık daha renklini görme şansınız naya azıcık var. Çok değil. Bazıları birazcık duruşuna göre biraz yansıma gösteriyorlar. Ama coştukları zaman gerçekten çok keyifli bir balık bunlar da. Burası da yine kriptokorin dolu. Ara ara azaltıyorum birazcık. Bir dev anubias var. Yine köşede aynı şekilde bir cam yapıştırılmış. İki sıra süngerli filtrasyon sistemimiz. Böyle bir hava asansöründen çalışıyor da. Bir tane küçük mangrove kökü ve iki üç tane de L yüz kırk dört olacak bunun için. Onlar şu anda gözükmüyor. Evet. Bu sıramızı da böyle noktalayayım ben bugün. Altta da bir sıra var. Onlara da ufak ufak değinelim. Çünkü üstteki balıkların çoğunlukla aynıları, fazlalıklı, fazla olanları veyahut büyüyen yavrular aşağılarda yüzüyor şu anda. Burada yine o Melanotaenia splendida splendida Mount Poverty dediğim metalik rengindeki olan hafif kırmızılı balıklar onlar. Yanlarında da Melanotaenia spetz Kaliseminin kalan hayvanlarım var ama onlar da şansıma bunları kendime ayırmıştım esasında üretim için kullanırım diye. Hepsi erkek çıktı. Çok ilginç. Bunlar üç dört santimdi buraya ayırdığımda. Geri kalanlarını dağıttım, verdim. Hatta bir kısmını Almanya'ya götürdüm. Giderken götürdüm, fuarda verdim arkadaşlar. Ama o zamanlar iki üç santim boyutundaydı hepsi. Çok belli olmuyordu cinsiyetleri daha. Yani bir kere daha akıllanmış oldum. Bu kadar az sayıda balık kendime bırakmamam lazım. Şimdi o türü sürdüremiyorum çünkü. Bir daha gidip e, dişi denk gelirse birilerinde alıp gelmem lazım. Bunlar hepsi erkek. So, bunu da yaptık. Bunu da gösterdik. Bir tane de Rubrostriata yüzüyor içinde şimdi görüyorum şu balık. Birazcık daha iri çünkü oradan hemen cüssü belli ediyor kendisini. Burada da üstteki Trifasciata catorivaların yavruları, yani yetişmiş yavruları öyle diyeyim. Artık bunlar hepsi, bu aşağıdaki balıkların hepsi yeni ev bekliyor öyle diyeyim. Yani evi müsait olan, hoşuna giden arkadaşları buradan duyurulur.
Şu en büyüklerini yollamıyorum. Çok büyük oldu mu yolladığım balıklar yolda sıkıntı çıkıyor. Hem torba küçük geliyor, hem birbirlerine değince büyük balık olunca birazcık sürtmeler yoğunlaşıyor. O zaman e, sıkıntı çok başlıyor gittikleri yerde. Bazen de dayanmıyorlar bile yola. Onu ben birkaç kere yurt dışından balık da getirirken e, denemiş oldum maalesef. Büyük belli bir boydan sonra orada bile almıyorum artık. En çok sevdiğim boy iki üç santimlik balık orada bulabilirsem istediğim türlerden. Hadi dört santime kadar diyelim. Onları alıp gelmek çok güzel oluyor. Çünkü çok dayanıklı oluyorlar boyut olarak. Ee, sayıda beş altı veya sekiz tane bir torbada çok rahat geliyor o zaman. Bu boydakınları ben de burada yollarken ona göre paketleyip gönderiyorum arkadaşlara. Zaten şunun içindeki en büyük boylar onlar bana kalacak. Ee, orta boydakınları veriyorum. Zaten listemde de hep yazar beş santim civarı diye. Yani dört ile altı santim arası genelde benim satış boyum. Ee, çünkü yollaması en rahat boyut o. Bazı arkadaşlar özellikle direniyor. Abi büyük varsa büyük gönder diye. Valla diyorum büyük var gönderirim ama pişman olursun, onun için yapmıyorum diyorum. Abi ne olur falan yok diyorum yani. Belli bir tecrübeye sahibim. Onu da kendi bildik kuralları her seferinde ezmek olmuyor. Bunlar parva. Bunları gündüz görmeniz lazım. Aa, burası kıpkırmızı. Çünkü erkek çok fazla var burada. Dişi çok az içinde ve gerçekten hepsi kıpkırmızı parlıyor. Bir iki tane video daha evvel ben paylaşmıştım ee, ara ara. Çok hoşuma gidiyor çünkü o görüntü benim de. Ee, belki denk gelmişsinizdir. Yoksa Facebook sayfamda da mutlaka vardır daha yani. So, burada yine filtrasyon sistemi. Bir tane büyük dev kriptokorin. Dev Amazonas mı diyorlar? Yani farklı bir şekilde. Halbuki kriptokorinlerin hiçbirinin Amazonas'la ilgisi yok. Çünkü o kıtada bulunan bir bitki değil yani. Bunlar Asya'dan gelen bir bitki. Onun için dev kriptokorin denmesi daha düzgün olur. So, burada ne vardı? Bir tane büyük Anubias. Orada da bir tane büyük Anubias var. Başka da burada çok söyleyebileceğim bir şey yok. Hepsi sırf çeşme suyu dolu bunlar. Um, çok böyle suya büyük bir ille şöyle olacak böyle olacak dedikleri yok. Benim çeşme suyum daha evvel de anlatmıştım. Orta sertlikte. P H'ı yedi buçuk sekiz arası. Um, alkalik bir su esasında. P H biraz yüksek. Ama gökkuşaklarına taze olduktan sonra taze suyu çünkü çok seven balık grubu, gökkuşağı grubu, onların hoşuna gidiyor o şekilde. So, burada da noktalayalım işi.
İşi dedim, esasında iş değil tabii ki, hobimiz de. Ben de yoruldum artık. Saat on bire geliyor. Bir dahaki videoyu biraz daha detaylı çekerim size. Daha nasıl olsa çekeceğimiz bir sürü akvaryumlarımız var çok şükür. Peki, herkese iyi akşamlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.